Günün yorumundan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Isparta örneği üzerinden Türkiye'nin sorunlarını konuşacağız. Isparta bir mikro örnek, bir küçük örnek ama Isparta'yı büyütseniz, genişletseniz Türkiye olur. Türkiye'de küçültseniz herhalde Isparta çıkar karşınıza. Türkiye'nin genel yönetim sorunlarının tamamı birebir Isparta'da yaşandı. Ve Türkiye ile ilgili bir şeyi anlamak istiyorsanız ya da Türkiye'yi birilerine anlatmak istiyorsanız Isparta'yı anlatabilirsiniz. Hemen Isparta'daki Isparta olayındaki, yani 5 gündür elektrik verilemeyen 2022 yılında Türkiye'de bir büyük şehirde ve çok da hani böyle dağlık bir kesim değil, çok uzak bir şey değil yani hani kışın Hakkari değil yani, kışın işte ulaşılamayan yolların karın kapattığı bir Şırnak falan değil yani. Nihayetinde bir Akdeniz şehri Isparta'dan söz ediyoruz. Ve merkez sağın, muhafazakar partilerin hep kalesi olmuş, hep büyük yatırımların da bir anlamda cazibe merkezi haline gelmiş. Konumu da iyi, jeopolitik konumu da iyi, iyi bir şehir. Yani normal şartlarda hani böyle bir krizin yaşanacağı bir şehir değil. Onun için Isparta önemli. Şimdi Isparta'da ne oldu? 5 gündür elektrik verilemedi. 5. günün sonunda Isparta şehrine, insanlara, şehir içine elektrik verildi. Hala kırsalda elektrik ulaşamayan yerler var, insanlar var. Bu krizi daha önceki afetlerde olduğu gibi, daha önceki krizlerde olduğu gibi AKP çok kötü yönetti. Erdoğan rejimi çok kötü yönetti. Ama ilk defa bu kadar gün yüzüne çıktı. İlk defa bu kadar bütün herkesi kapsayan bir krize dönüştü. Yani orman yangınında ya da sel felaketinde şehrin bir bölümü, bir parçası, o coğrafyanın bir parçası doğrudan etkilendiği için geride kalan insanlar çoğunlukla seyirci gibilerdi. Uzakta bir yer yanıyor, uzakta bir yer heyelan altında kalmış, uzakta bir yer sel felaketinin altında kalmış. Ama bugün Isparta'da herkes bu elektrik faciasını yaşadı, elektrik kesintisini yaşadı. Herkes soğuktan titredi, herkes yemeğini pişiremez hale geldi. Herkes elektriğe ulaşmakta zorlandı. Bunun aktörleri üzerinden konuşalım. İsim isim, konum konum aktörler üzerinden konuşalım. Önce validen konuşalım mesela. Normal şartlarda hani valiler AKP yönetiminin en büyük aparatları, her türlü şeye yetkili kılınıyorlar. Doğrudan Cumhurbaşkanı'nın şeyi gibi, bir siyasi partinin, hatta AKP'nin il başkanları gibi çalışıyorlar. Isparta'da vali Ömer Seymenoğlu ortada görünmedi. Hatta mumla aranan vali diye hakkında espriler yapıldı. Nihayetinde valiyi görevden aldılar.
Ama başarısızlığı da tescil etmemek için farklı bir gerekçeyle görevden aldılar. Korona olduğu sebebiyle, korona olduğu gerekçesiyle merkeze aldılar. Onun yerine bir vekil vali gönderdiler. Osman Kaymak'ı gönderdiler. Şimdi başarısızlıktan o kadar korkuyor ki Erdoğan, bir valinin bile başarısızlık sebebiyle merkeze alınmasını kabullenmek istemiyor. Yani surda bir gedik açtırmak istemiyor. Çünkü böyle bir ipucu sökülürse o ipucunun kendisine kadar geleceğini düşünüyor. Burada tabii ilginç bir anekdottur. Aynı günlerde Erdoğan da korona oldu. Yani zamanlaması manidar diyeyim ben. Ve Erdoğan ne zaman bir kriz olsa, büyük bir olay olsa, hesap vermesi gereken bir durum olsa ortadan kayboluyor. Bugüne kadar gerekçesiz kayboluyordu. Bugün bir gerekçeyle kayboldu. Artık korona oldu olmadı orası kendisiyle, doktorlar arasında, kendisiyle Allah arasında bir şey bilmiyorum ben. Ama çok da inanamıyorum. Onu da aktarmış olayım. İkinci önemli aktör belediye başkanı. Belediye başkanı AKP'li Şükrü Başdeğirmen. Belediye hizmetleri çok aksadı. Belediye hizmetlerinin aksamasından dolayı insanların hayatı zaten felç oldu. Elektrik kesintileri de bu felç olan hayatın üzerine son darbeyi vurdu. Öldürücü darbeyi vurdu. Peki belediye başkanı ne yaptı? Belediye başkanı olayı küçültmeye çalıştı. Çok büyük bir felaket yok dedi. Hatta Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in şehirlerine gelmesini çok büyük bir felaket olmamasına rağmen büyük bir âli cenaplık, büyük bir insanlık göstererek şehrimize geldi, bize işte güç verdi, destek verdi filan dedi. Hani bir şehirde bir olayın felaket olarak algılanması için artık ne gerekiyor bilmiyorum. Yani 5 gün 2022 yılında Türkiye'de bir şehirde elektrik veremiyorsunuz. Hastalar soğukta kalıyor, çocuklar soğukta kalıyor. Anneler tüp ocağında ısıttıkları suyla çocuklarını ısıtmaya çalışıyorlar. Ortamı ısıtmaya çalışıyorlar. Çocuklarını soğuktan korumaya çalışıyorlar. Daha büyük bir felaket olması için ne gerekiyordu? Yani benim hayalim, benim hayal dünyam belediye başkanının kadar geniş olmadığı için bilemiyorum. Belediye başkanına sormak lazım. Üçüncü aktör Enerji Bakanı Fatih Dönmez. Fatih Dönmez de dördüncü gün ancak şehire gitti. Büyük bir enerji krizi yaşanıyor. Her bu tür yerlere giderken Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bölgeye gidiyoruz diye tweetler atarlar biliyorsunuz. Böyle selam çakarlardı. Bu sefer Fatih Dönmez onu da yapmadı. Çünkü skandal o kadar büyük, fiyasko o kadar büyük ki arada Cumhurbaşkanı'nın ismini hatırlatmak istemedi herhalde. Bölgeye gitti, o da olayı küçültmeye çalıştı, o da olayı basitleştirmeye çalıştı. İnsanların dertlerini, insanların sorunlarını anlamaktan ziyade sanki görmezden gelen bir tavır içerisine girdi.
Bugün bazı gazetelerde var. Hani Erdoğan felaket bölgelerine gittiğinde keyif çayı fırlatıyordu insanların kafasına paketler halinde. Enerji Bakanı bunu biraz geliştirmiş, demlenmiş çay dağıtıyor. İnsanlar tepki gösteriyorlar ya evimizde elektrik yok diyorlar. Bize elektrik verin diyorlar. Alın bir bardak çay için diye sıcak demlenmiş çay veriyor. İnsanlar çay may istemiyoruz, elektrik istiyoruz diye itiraz ediyorlar ama bakanın yapacak çok fazla bir şeyi yok. Çünkü balık baştan kokmuş. Üçüncü önemli aktör Mehmet Cengiz. Mehmet Cengiz kim? Erdoğan'ın muhtemetlerinden bir tanesi. Erdoğan'ın o beşli çete dediğimiz kamudan neredeyse bütün ihaleleri verdiği, hani hiçbir büyük küçük ayırt etmeden bütün para kaynaklarının bağlandığı havuzun başındaki kişilerden bir tanesi Mehmet Cengiz. Peki Mehmet Cengiz'in Isparta'daki rolü ne? 2013 yılından beri Isparta, Burdur ve Antalya elektriği özelleştirilmiş ve 2013'ten beri buranın elektrik dağıtım işini Cengiz ve Kolin ortaklığı birlikte yürütüyor. Yani Mehmet Cengiz ve Kolin gene Erdoğan'ın beşli çetesinden bir tanesi o bölgenin elektrik hizmetlerini, elektrik dağıtım hizmetlerini yapıyor. Peki Mehmet Cengiz'in holdingine daha doğrusu bu soru sorulduğunda ne cevap veriyor? Diyor ki umduğumuzdan çok fazla, beklediğimizden çok fazla kar yağışı oldu. Onun için bu kesintiler yaşandı. Yani iyi de zaten şirket bu zamanlar için lazım. Devlet bu zamanlar için. Normal zamanlarda her şey yolunda giderken parasını almak kolay. Parasını almak güzel. İhaleleri, ballı ihaleleri götürmek güzel. Ballı ihalelerin üstüne hazine garantili ihaleleri almak da çok güzel. Üstüne bir de vergi aflarıyla büyük rantlar sağlamak çok güzel. Hani artık kaymaklı kadayıfın ötesinde şeyler bunlar. Yani ihale alıyorsun, ihalenin üstüne hazine garantisi alıyorsun, onun üstüne bir de vergi muafiyetleri alıyorsun. Bu cukkaları götürürken güzel ama ihtiyaç olduğunda halka elektrik sağlayamıyorsunuz ve bunu da beklediğimizden, umduğumuzdan fazla kar yağdı diyorsunuz. Bu arada yandaş gazetecilerin de bir kısmı topa girmeye başladılar ve elektrik faturasını camlarına yapıştıran insanlara, esnafa, elektrik faturasından şikayet eden, pahalılıktan şikayet eden, işte Şahan Gökbakar gibi, Cem Yılmaz gibi insanlara, bir de dükkanlarının vitrinine elektrik faturasını asan insanları hedef almaya başladılar. Bu kesin vergi kaçırıyordur. O kadar para kazanıyorsun, 45 milyar, 42 milyar elektrik faturası çok mu gibi böyle gerçekten insanlara küfretsen daha az rahatsız edebileceğin şekilde konuşmaya başladılar.
Bu da herhalde AKP'lilerin, AKP'li yandaş gazetecilerin kontrata olarak değerlendirilebilir ama çok büyük tepki gördü, çok büyük bir aksulemel oluşturdu. Keşke bunu yapmaya devam etseler de insanlar daha fazla öfkelense. Çünkü halden anlamayan, gerçeği görmeyin, gerçeği görmek istemeyen, tam tersine mağdura bir de hakaret eden yaklaşımlar bunlar. AKP içerisinde hani gaz almak, barajın kapaklarında biriken enerjiyi biraz absorbe edebilmek için hafif sızıntılara da izin veriliyor herhalde. Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, biz de sorunların farkındayız, hayat pahalılığının, enerji faturalarının farkındayız. Muhalefetin gördüğünü biz de görüyoruz. Bir kısım şeyler yapacağız dedi. İşte o bir kısım şeylerden bir tanesi de Cumhurbaşkanlığı sözcüsü, bir memur, bir devlet memuru, aslında siyasi bir kimliği de yok. Hem 2023 seçimlerini kazanmak için her şeyi yapacağız diye bir açıklaması var ama onun da ötesinde elektrik faturalarının o sorunun çözülmesi için Cumhurbaşkanımız talimat verdi, çalışıyoruz dedi. Şimdi elektrik zamlarını yaparken yılbaşında kepçeyle yaptılar. %50 en düşük olmak üzere %27 ve %25 bandında zamlar yaptılar. Elektriğe çok fahiş zamlar yaptılar. Yani enflasyonu kaça katladığını düşünün işte. Bu kadar bastırılmış enflasyon bile 2021'de %36 idi. %26, %27 zam yaptığınızda 4 kat enflasyonun, açıkladığınız enflasyonun 4 misli zam yapmış oluyorsunuz. Kepçeyle aldılar. Şimdi çay kaşığının ucuyla geri veriyorlar. Biliyorsunuz önce 150 kWh saat olan birinci kademeyi 210 kWh saate çıkardılar. Sonra herhalde şimdi gene göz boyayıcı bir şeyler daha yapacaklar. İbrahim Kalın'ın açıklamasından bunu anlıyoruz biz. Isparta felaketinin, Isparta fiyaskosunun isterseniz son noktasını Sefer Selvi ile koyalım. Bugün Erdoğan'ı çizmişti. İstanbul bizdeyken Isparta bu halde miydi diye karikatür çizmiş. Gerçekten Erdoğan'ı anlatan, Erdoğan'ın mantığını, mantalitesini anlatan ve Erdoğan'ın kabahat samur kürk olsa üzerine almayacağını gösteren dikkat çekici güzel bir karikatürdü. Onu da buradan kutlamış olayım. Evet sevgili izleyiciler, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha hızlı bir biçimde ulaşabilirim. Tekrar görüşmek üzere.